Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi kanalına
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
ne çekiyoruz? 7 saniye challenge çekiyoruz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir video olacak. Artık Sude'siz videolara alışın arkadaşlar. Üçümüz ve Betül.
Yani 7 saniye nasıl olacak?
Evet.
Evet. Şimdi burada bir görev var. Sırayla çekeceğiz.
Ha, o görevi 7 saniye yapmak zorunda.
7 saniyede yapacaksın. En son yapan para ödülünün sahibi olacak.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam, ilk başta ben seçeyim, ben küçükten.
En son. Mesela çektik. Sen 5 tane mi yaptın görevi?
Hı.
Sen kazandın. Ben 3 yaptım. O kazandı. 2 yaptı. O kazandı.
Tamam, ben seçeyim, ben küçük.
Tamam, ilk küçük sensin. Çek.
Seç.
İnşallah güzel bir şey gelir.
Göster.
Ne diyor?
7 saniyede bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Bakarak oku.
Hayır, bakmak yok.
Sayıyoruz.
Ama bakacağım.
Öyle hadi sayıyorum.
Öyle.
Bir berbere, bir berbere, gel berber, berber, dükkanı açalım demiş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ne?
Yapamadı.
Ne?
Yapamadı.
Yapamadı ve kopya var.
Öyle değil. Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. 7 saniye.
Kağıda bakmak yasak.
Tamam, bu gitti. Evet Salih Hanım, öncelik sende.
Ezberleyecek miyiz ama?
Yok. 7 saniyede söyleyeceksin.
Bakalım bana ne çıkacak merak ettim.
Su iç.
7 saniye, bir dakika otur.
Ben getireyim mi?
He?
Su, ama su yok, suyu getirmen lazım.
Tamam, getiriyorum, tamam.
Dur başla dedi, başla diyeceksin.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
2, 3, 4, 5, 6.
Tamam, sen 1 oldu.
Bir şey diyeceğim.
Bir dakika.
Birimize kola çıkarsa var ya, yandık.
Bak aklında tut, 1 oldu senin.
Tamam. Bir.
Ben çekiyorum.
Bakalım ne çıkacak bana.
7 saniyede mutfağa.
7 saniyede mutfağa git su doldur. Oha ya.
Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hiç gitmeme gerek yok.
Gidemez çünkü mutfak orada. Şimdi seç bana.
Hiç gitmeme gerek yok ya.
Ben de.
Şansa bak ya.
Ya uzun yazı çıkmasın ya.
Şu an öndeyim arkadaşlar.
Bir dakika.
Hadi aç.
Hem 7 saniyede boyunca
Peruk tak, şarkı söyle.
Hadi getir.
ama peruk yok.
Ver.
Getir. Başla.
1.
Bekle dur bir takayım.
Hayır öyle değil, öyle değil, hayır.
Hayır bak hemen hızlı
Nasıl?
Ben söyleyeyim.
olacaksın.
Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Sevmediğim deme bana bana elde avuçta yok kalpte ya var dedim.
Tamam.
Bir
La ilahe
Biraz.
yaptım.
illallah.
<laughs>
1, 1, 1.
Sen bir misin?
Ben 0.
Benim sıra.
Senin mi?
Evet.
Allah. Arkadaşlar.
7 saniyede kendi kendine.
7 saniyede kendine 20 tokat at.
Çabuk çabuk çabuk.
20 mi? Delirdin mi sen? Arkadaşlar 20 tokat diyor ya. Kafayı yemiş ya.
Tamam bir dakika bak. Sadece şöyle bak, şöyle bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kendisine atacağım. Çabuk.
20 tane, bir dakika, bir dakika.
Çabuk.
Acele etme, dur. Bir sayayım. Bir şey yapsın, bir dur. Bir dur, başlamadı ya.
Baba ama.
Ellerim havada olacak, manyak mısın?
Fark etmez, ben saymadım ya. Daha başlamadı oyun. Sakin ol. Tamam mı? Hazır mısın?
Başla.
1, 2, 3, 4,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
5, 6, 7.
5, 6, 7. Yapamadı.
Yaptı, yaptı, yaptı,
Yaptım, 30 yaptım.
Yapamadı. Yapamadı.
yaptı, yaptı, yaptı.
Kamera arkasına bak. Kamera arkasına bak. Yemin ederim yaptım.
Yapamadı.
Yemin ediyorum yaptım.
Yapamadı.
Ham tekrar yapsın, tekrar.
Arkadaşlar.
Yapamadı.
Vallahi yaptım ya.
Polat bir dakika, yapamadı abi.
Tam kamera arkasına bakalım.
Bir dakika, kamera arkasına bakıyoruz.
Git bak.
Bir dakika, sen de
Tamam bakıyoruz.
Abi yaptım.
buradan sen 7'ye dur, sen 7'ye kadar say, ben de tokatı sayacağım.
Hızlı yaptım.
Yeniden yap.
Ama hızlı yapıyorum.
Bilmem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Olmadı işte 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Sen çok hızlı sayıyorsun.
Ben elini sayıyorum.
Çakal. Çok çakal.
Ben yanaklarını sayıyorum.
Bu sayamıyor ki.
Saydım.
Ben yanını sayıyorum.
Hadi say bir daha bir daha.
Baba ben
Canım yandı bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bak.
Ya sen çok...
Sayılmıyor abi 15.
Ay, ay canım yandı.
Kamera arkasında göstereceğim.
Babam da tamam hadi boş ver baba.
Kamera arkasında göstereceğim.
Ama ilk yaptığımda sanki olmuştu gibi.
Kamera arkasında göstereceğim.
Bu nasıl bir ceza ya? Ay yanaklarım ağrıdı.
1, 1, 0'sın baba.
Bir dakika.
Kendimi tokatladım. <laughs>
Muz ye.
7 saniyede muz ye.
Hayır ama.
Tamam.
Gel bakalım.
Şansıma bak ya.
Gel muz yiyecek. <laughs>
Hayır kabuğunu açmadan.
Dur bekle, kabını açmadan yiyeceksin.
Niye gittin?
Nasıl?
Ben de öyle yaptım tokat.
Evet.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yapamadı, yapamadı.
Yapamadım.
Bitiremedi.
Aa!
Hayır yiyeceksin.
Ağzı, ay yutma.
Al.
Yutman lazım.
Hayır yutacaksın baba.
Ay.
Bitti, bitti.
Muzu ağzında tutuyor. Sıra Polat'ta.
Hani ben bir de bir saniye sarmadım mı? Baba yapamadı.
Ne oldu? Yapamadım.
Yapamadı.
Yapamadım. Yutman lazım.
Arkadaşlar bir dakika.
Olmaz.
Yaptım mı yapmadım arkadaşlar.
E tamam
Ha.
Hayır mı?
anneme de su geldi o zaman. O da gitti sonuna kadar içti ama.
Ha.
Sen sıfırsın baba ya.
Sıfırsın kabullen. Aç.
<laughs> Ne?
7 saniyede bir tane yüz çiziyorsun. Yüz. İnsan yüzü, göz, kulak falan.
Nasıl çizeceğim?
Getir. Çizeceksin. İnsan kulak yüzü çizemiyor mu?
Getiriyorum.
Çöp adam çizsem olur mu?
Yok, yüz çizeceksin, yüz.
Kaş çiz.
Ama
Kaş yap. Göz yap.
Şöyle yüz. Bir bekle.
ya bekle ama başlayacağım şimdi başla.
Ha, koy buraya. Koy. 1, 2, 3, 4, 5,
3, 4,
Yaptım.
6.
Yaptım.
7. Hani ağzı hani burnu sayılmaz.
Sayılır mı? Hani ağzı, hani burun? Sayılmaz.
Sayılmaz. Yuva.
Tam seninki de sayılmadı.
Bir
Tam ben sıfırım, senin bir, senin bir.
Sıra bende arkadaşlar bakalım. Az önceki tokat hiç iyi değildi vallahi.
Arkadaşlar hiç kimse yapamadı ya.
20 tokat. Tokat manyağı yaptım kendimi biliyor musun?
Yo vazgeç.
7 saniyede okuyamadım.
7 saniyede Çekoslovak bu.
Ne?
Baba ne?
Bu sayılmaz, bu sayılmıyor çünkü.
Çekoslovak nedir ya?
Bu yanlış karışmış, yanlış.
Tırıt. Ne geldi aklına yazdım sana olsun.
<laughs> Çekoslovak ya öyle bir şey var ya arkadaş.
Çıkar. Yanlış okuyorsun baba ya. Çakas da var.
Çekoslovak neyse ben onu bilmiyorum. Tamam
Çekoslovak nedir ya?
Tekrar.
yeniden çek, o sayılmıyor, o sayılmıyor. Onu yanlış yaptım ben.
Çekoslovak.
Sen az mı var burada?
Çekoslovak öyle bir şeydi ya.
Vallahi ilk defa senden duyuyorum bunu.
Ben göstereceğim sana onu.
7 saniyede dudağına ruj sür. Ruju getir.
7 saniyede dudağını sür.
Orada. Bunun arkasında.
Nerede?
1, 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yaptı. Yaptı.
Oha. <laughs> Allah.
Bu ne?
Oğlum Allah'tan ruj bana çıkmadı arkadaşlar. Ruj bana çıksaydı var ya.
Anne dilinizi öpmen sakın. Öpme bak. Şimdi ruj olacak.
Polat'ı 7 saniyede Polat'ı 3 kere öp.
Hayır. Baba hayır.
Hadi.
Evet öyle 3 kere öp.
Ruj. Ruj.
Ya hadi.
Öyle çıktı. Polat 3 kere öp.
Hayır anne sakın.
Öp öp öp.
Baba hayır. Hayır. <laughs> Ya.
Buradan da.
Ya.
Alından da.
Ya.
Buradan da.
Yeter.
Buradan da, buradan da.
Yeter.
Tamam.
Her ruj mu oldu?
Polat'ı arkadaşlar.
Oldu.
Kimde sıra bende.
Sıra bende. Ya bir şey olmaz, hadi eğlenelim.
Çok pis kokuyor ya.
Abi içinde bir tane kötü bir şey var. İnşallah bana çıkmaz.
Çok.
7 saniyede göbek at.
Hadi.
Hadi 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 hadi.
Sayıyorum.
Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tam bitti.
En basiti geldi bana. Polat bu arada çok güzel olmuşsun.
Sıra kimde?
Polat'a bakalım arkadaşlar. Polat'a bakayım.
Ben.
Bakayım. Yanını göster Polat.
Tamam ya.
Oo.
Sen içine
Abi içinde bir tane kötü bir şey var. İnşallah çıkmaz. Gerçekten çok kötü bir şey var.
Sana çıktı ya önce.
Polat yırtacaksın. Güzel aç.
Sana çıktı ya.
Hayır o değil.
Aç.
7 saniyede 4 tane hayvan taklidi yap. Bir dakika bekle.
Hav hav. Ya hav hav hav.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Miau miau. Mö. Vik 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 vik. Yaptım yaptım.
Vik vik ne?
O şey ördek yaptı.
4 tane yaptın.
Ulan vik vik diye ördeksin mi?
Boş ver sen ya.
Ördek. Ama 7 tane. Kaç tane hayvan yapacaktın?
4.
Yaptım.
Kaç oldu?
4 yaptım.
4 4.
Bir dakika bir dakika.
Köpek.
4.
Tamam bir dakika bir dakika. Senin kaç oldu?
2.
Senin
2.
2.
2. Abi ben hala sıfırım ya.
Sen 1 değil misin? Göbek attın ya.
Heh 1.
Şimdi sıra bende.
Yetişeceğim bunlara.
O büyüğünü almadım.
En kötü şey.
7 saniyede kafanı suda beklet.
7 saniyede 7 saniye bir dakika su getiriyorum.
Ya şaka mısın ya?
Siz sohbet edin.
1, 2, 3, 4, 5.
Abi nasıl bir ceza bu ya?
Hayır öyle değil, öyle değil. Öyle değil, siz sohbet edin.
Havlu da getir.
Hocam baba kendisi sokacak.
Kafamı değil yüzümü sokuyorum. Rahat olun.
Hayır hayır kafanı.
Ya bir iyi misin ya?
Ne? Baba yüz diyor ya.
Aha ne yazıyor burada bak. Nerede? Aha. Kafamı suya ama ben kapalıyım, iyi misin?
Kafanı, kafanı.
Yüzümü koyacağım.
Bekle, bekle, hayır.
Ya eğer
Ama
Görecek.
bana dokunursan
Ben
dokunma baba.
bana dokunmayacaksın.
bilmem. Ben bilmem.
Hemen tutuyor hadi.
Dokunmayacaksın. Ben sana dokunmadım.
Tam sokacaksın. Abi sayma.
Tamam dokunma bana. Tamam ben yapmayacağım belki.
Bir dakika kameranın açısına bakayım.
Ben belki yapmayacağım. Pas ediyorum.
Yapacaksın öyle.
Pas ediyorum.
Hayır pas edebilir.
Bir dakika.
Evet pas diyorum.
Geç. Sayıyorum.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. 5. Bırak gitti. Yapamadı.
Sen tam gelip kafamı sokacaktın.
<laughs> Yok yapmadı.
5'te çıktım.
Yapamadı. 2'de kaldı. 2'de kaldı.
2'de mi?
Götür şunu.
2'de kaldı. 2'de kaldı.
Sıra sende.
Arkadaşlar şimdi alırsam ben de 2 yapacağım. Eğer tabi güzel bir şey çıkarsa. Allah. 7 saniyede birini ara, ne haberdi?
Ama tanımadığım biri.
Tamam.
Hayır, normal telefondan biri. Herhangi birini ama telefonum orada kayıtlı.
Şey ara.
Senin telefonunu arayayım.
Akif'i ara.
Nasıl arayayım? Numarası aklımda değil. Benim telefon orada. Allah'ım ya.
O zaman onu iptal et. Onun yerine başka bir şey söyleyebiliriz.
Tamam sen söyle o zaman onun yerine.
O zaman ben söylüyorum onun yerine.
Kafanı bak.
Su, ya su mu?
Su değil. 7 saniye içinde ben eşeğim diye bağırsın.
Ya o bir şey, o ne var onda?
Ama dışarıda.
O zaman eşek olsun.
Ama dışarıda.
Hadi yat.
Ol hadi.
Tam da onda ne var?
Tamam ol.
Beni sırtında taşıyacaksın.
Ama olmak zorundasın baba.
Evet. Olmak zorundasın.
Olmak zorundasın.
Beni sırtında taşırsın. Hadi yat.
Hadi.
Atım ol benim. Geç. <laughs> Polat yaptın.
Polat gel.
Hayır öyle uzak.
Öyle değil.
Yat.
Allah ceza. Oğlum ben
Ne?
D 1, 2, 3, 4.
Yapamadı.
Yapıyor. 5, 6, 7.
Güzel, bitti bitti.
D. Tık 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 tık.
2 yaptım baba sen.
Hadi gel.
3 oldu.
Kimin?
Hadi bela.
Benim.
Ne?
Hadi gel.
3 oldu.
Baban 3 önde. 3 yaptı ya, göbek attı, ondan sonra şey yaptı.
Kaç?
Ne?
Bu 2.
Yok benim 2 o zaman.
Ya doğru 2.
2. Polat 3, ben kaç? Ben de 2. Ben 2 suyu yapamadım.
2.
3.
3, 2. Tamam.
Polat önde. Kimin sırası?
Polat, sıra Polat'ta.
Aç.
Abi en kötü bana çıksa var ya. Yandım ben. 7 saniyede ustayım.
Üstüne elbise giy.
En zoru bu muydu?
Aa, babanın üstünde giy.
Hayır hayır ben elbise getireceğim, bekle. Elbise getireceğim.
Ama kendi hepsini getir.
Ya kolay tabii.
Bak en zorunu getirmiş.
Hadi.
Bekle.
Bekle ters bu.
Zor olacak tabii, oyun oynuyor.
Hayır hayır bekle.
Ay
Baba.
Bekle.
Özcan hep ruj olacak elbise.
Bekle, bir şey olmaz. Bekle, başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hadi hadi. Yaptım yaptım. Yaptım. Yaptım.
Giydi.
Tamam giydi arkadaşlar. Kabul ediyoruz.
Böyle geleceğim artık.
4 yaptı.
4 oldu.
2 2.
Sıra bende.
İkiniz
Tamam.
Ay içinde iki tane kaldı.
de ikisi misiniz?
En zor olan bir şey varmış.
Anne ikisin ha sen.
Çıktı mı o zor olan?
Çıkmadı.
Aa anneme geldi anneme.
Sana geldi sadece.
Ne?
Anneme geldi anneme.
Biz 7 saniyede kola iç. Bu mu zor olan?
Yok.
Aha.
Sana geldi zor olan.
Baba sana geldi.
Şansıma tüküreyim ya.
Abi saçmalama, bu kolayı hiç kimse içemez 7 saniyede. Sitti bu.
Yani içen olur mu? İçen içer yani, içen olur mu?
Manyak bu, insanı yakar lan.
Hadi yap. Hadi yap lütfen.
Daha iyi yapamıyorsan bir dene.
Bardak çok büyük.
Yani dene bakalım. Bir dakika, yapıyor musun?
Yap.
Dokun tadına.
Yapıyor musun?
Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yapamadı yapamadı.
Bitiremedi.
Tek olsaydı yapabilirdim.
Bitiremedi.
Aç.
7 saniye çok kısa değil mi sizce?
Ama 7 saniye challenge yani.
Hadi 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 aç aç aç.
Videonun kuralı bu.
İçmeseydim kolayı ya.
Eyvah arkadaşlar.
Bir saniyeyle kaybettim. En zoru sana geldi.
Açtı.
7 saniye boyunca duşun altında gir.
Ay en zoru sana geldi. Ne yapacağım?
Nasıl yani?
Elbiseyle mi gireceğim?
Elbiseyle.
Hadi sıcak suyla tım sıcak.
Şimdi bir dakika, soğuk su, sıcak su fark etmiyor.
Soğuk su mu sıcak mı? Soğuk su.
Ama ben şimdi bunu yapsam da fark eden bir şey olmuyor. 3 olacak, 4 olacak.
Ha.
Kazandı, ürün kalmadı.
Bence birbirlerimize yapalım.
Ama yapmak zorundasın.
Kafana tut.
Bir dakika, suyu ısırım, soğuk su demedik, sıcak su dedik.
Soğuk suyla yıkanacaksın.
Ha, yıkanmıyor, soğuk su demedik ki.
Duşun altına gir diyor.
Tamam duşuna.
Eşyalarını çıkar. Paran maran ıslanır bak.
Para yok. Tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Evet. Ay.
Başlıyorum.
Baba sakın.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tamam.
Yaptı.
Yaptım.
Yaptın yaptın gel.
Ay.
Arkadaşlar, siz için nelere katlanıyoruz?
Baba, yine de ben kazandım.
Yaptım.
Cebinde bir şey var mı baba?
Bilmiyorum.
Tamam, ben kazandım.
Hadi. Kaldı mı? Bakalım kaldı mı arkadaşlar?
Kalmadı.
Bitti kağıtlar bitti.
Evet arkadaşlar. Sude'nin olmadığı yerde Polat kazanıyor artık. Yarışmaları Polat kazanıyor. 4 yaptı. 3 yaptı.
2.
2 yaptı. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Yepyeni videolarla beraber olacağız. Betül de olacak. Korku videoları, Granny videoları. Elimizden geldiği kadar video çekeceğiz arkadaşlar. Hangi videoları çekmek istediğimizi yorumlara yazın arkadaşlar. Mutlaka yorumlara yazın. Biz de ona göre size güzel içerikler çekeriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.